Pankreas kanserinin ana problemi zaten e, maalesef birazcık sinsi hastalık. Şimdiden bile e, kanser e, listesinde onuncu sırada. Yaklaşık yirmi sene içinde biz bunların ilk dördün içinde olmasını bekliyoruz.
Belirtileri nelerdir? Kişi kendinde ne gibi belirtiler gördüğü zaman e, pankreas kanserinden şüphelenmeli? Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Ben MelisYaşar. Birbirinden değerli konuklarımızı stüdyomuzda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz da Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor GüralpOnur Ceyhan olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, nasılsınız Melis Hanım?
Bizler de iyiyiz. Sağ olun. İlk olarak sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü dünyada ilk yüzde iki başarılı bilim adamlarından biri olarak seçilmişsiniz.
Evet, öyle oldu.
Aynı zamanda akabinde şunu da söylemek istiyorum. Türkiye'de ilk defa Avrupa Pankreas Derneği Başkanı seçilmişsiniz. Tebrik ederim bunlar için sizi, gerçekten çalışmalarınız, başarılarınız için tebrik ederek başlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun, çok naziksiniz.
<laughs> Yurt dışında yaşadığınız bir dönem, sonra Türkiye'ye geldiniz.
Evet, evet. Ya Ankara doğumluyum ben ama sekiz yaşından itibaren e, Almanya'ya geçtik.
Hı hı.
E, annem babamın tayini çıktı dış işlerinden. Oradan da e, hayatımızı orada kurmaya başladım. İlkokul, lise, üniversite, doçentlik, uzmanlık, profesörlük hepsini Almanya'da yaptık.
Hı hı.
En son e, ilk aşamalarım Heidelberg Üniversitesi'nde çalıştım. Ondan sonra Münih Teknik Üniversitesi'nde. En son görevim de orada. Pankreas, karaciğer, safra yolları cerrahisinin başındaydım. Aynı zamanda bütün genel cerrahi bölümünün ikinci ordinaris profesör olarak görev yaptım. Ondan sonra Heidelberg, Münih, aşağı düşerek İstanbul'da oldum.
<laughs> Şu anda buradasınız.
Ve şimdi de gayet memnunuz.
Hı hı. Ee, geçtiğimiz gün Dünya Pankreas Günü'ydü.
Evet.
Farkındalık açısından çok önemli bir gün aslında. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi bu çok önemli çünkü zaten şimdiden bile, şimdiden bile en sık yaşanan pank, kanser listesinde onuncu sırada pankreas kanser her iki e, cins için. E, ve gelecek e, senelerde, bu gelecek senelerde bahsettiğim böyle yaklaşık yirmi sene içinde biz bunların ilk dördün içinde olmasını bekliyoruz. Yani çünkü o kadar çok ciddi bir artış var.
Hmm.
O yüzden gittikçe e, pankreas kanserler ister istemez herkes ilgilenmesi gerekiyor. Bütün e, devletler de ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü bu e, ciddi bir şekilde e, sağlık sistemi de etkileyeceği için böyle günlerin yapılması çok önemli ve e, gittikçe dediğim gibi biz bu hastalıktan uğraşmamız gerekecek.
Neden peki, artışındaki sebepler nelerdir?
Şimdi e, bir çok basit e, şey var, e, e, gerekçe var. O da insanlar yaşlanıyor. Daha da fazla yaşlanıyor. Yaşlandıktan sonra bu tarz çeşitli yaş, yani ileri yaşta yakalanan tümörlere yakalanma riski de artıyor. O pankreas kanseri onlardan birisi. İkincisi ama tabii ki bizim yaşam tarzımızla da her şeye bağımlı. Yaşam tarzımız çok daha batı ülkelere yakın olan e, fast food, e, sigara, alkol, e, bunlar ciddi bir şekilde e, pankreas kanserin oluşma riskini artırıyor. Yani ciddi bir şekilde. O yüzden bunların hepsini görürsek maalesef bu durum, yani bu hastalığın ilerlemesini maalesef açıklıyor.
Hı hı. Biraz hastalıkla ilgili de e, bilgiler almak istiyorum sizden. Belirtileri nelerdir? Kişi kendinde ne gibi belirtiler gördüğü zaman e, pankreas kanserinden şüphelenmeli?
Pankreas kanserinin ana problemi zaten e, maalesef birazcık sinsi hastalık. Yani bizde yüzde elli hastaların semptomları, yani şikayetleri vardır.
Hı hı.
yüzde ellilerin hiçbir şekilde aslında şikayetleri olmaz.
Evet.
Sırf bir anda bir teşhisle sonuç ortaya çıkar.
Hı hı.
E, semptomları olan hastalarımızda genelde sırf basit bir mide ağrısı gibi diye başlayabilir. Yani bunlar, insanlar hep bunu teşhis etmeye çalışır. Neden mide ağrısı olur? Sık sık olan şeyleri insan tabii ki ilk önce düşünür. Hemen aklına pankreas gelmez. Ana problemi de olarak gittikçe zaman kaçar. Ondan sonra bu mide ağrıları bir anda sırta vurmaya başlarlar. O demektir ki o zaman biz bir şekilde pankreasın kanserin gelişmesini kaçırmış olduğumuzu düşünürüz. O yüzden insanlar böyle basit bu ağrıya da dikkat etmesi lazım.
Evet.
Başka bir şey gittikçe önem taşıyan, komple normal sağlıkta herhangi bir şekilde diyabetik, yani bir şeker hastalığı olmadan bir anda şeker hastası olmalısı. Yani çünkü bu ani şeker hastalıkları gittikçe gerçekten pankreasın içindeki olan herhangi bir hastalık nedeniyle ortaya çıktığını görüyoruz.
Hmm.
Ve bu hastalıklar genelde tümörler oluyor. Hepsi mutlaka kanser olmasına gerek yok ama genellikle pankreasta oluşan tümörlerden gereken bir, bir faktör.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi, ama o da tabii ki ön bulgular ya da üçüncü oldu. Ee, sık yaşadığım şey insanların sarılık yaşaması ve o zaman hastalıkla başvuru daha çok ağrısız sarılık, yani bir anda hiçbir şikayetleri olmadığı insanların sarılık olması.
Evet.
Bu taş probleminden değil, daha çok kansere doğru gittiğini görürüz. Ama o zamanlar tabii ki belli bir ileri e, evreye yakalamış olmuşuz ki e, o zaman durum nasıl, hangi evrilemeye göre tedavimizi uygulayacağımız bazen bizi zorlayabiliyor.
Hı hı. Tedavi yöntemleri nelerdir peki? Aslında en çok korkulan kanserlerden biri pankreas kanseri. E, yeni tedavi yöntemleri geliştirildi mi? Bu süreçle ilgili de bilgiler verebilir misiniz?
Evet, kesinlikle. Şimdi ben yüz yirmi beş sene önce pankreas kanserle ilgili araştırmaya da başladım. Yani ben sırf bir cerrah değil, sizin önceden söylediğiniz gibi bilimsel olarak bununla uğraştığım için yani yüzde yirmi beş sene önce ki şu anki duruma bakarsanız bilimsel olarak gelişmeye şunu görebiliyoruz. Ya e, hayatta sağ kalımı pankreas kanserinden sonra bu yirmi beş sene içinde yüzde yüz, yüzde yüz artmış. Yani bir şekilde bu iyi bir şekilde biz bunu sağlayabilmişiz.
Hmm.
Bunu pardon yüzde on pardon onu yanlış söylüyorum. yüzde on artmış ve bu çok ciddi bir oran.
Hı hı.
Bunu pek fazla hastalıklarda yani göremezsiniz. Yani bir şekilde bu yani yüzde bir buçuklardaki yüzde on bir buçuğa kadar çıkarsa bunu pek fazla hastalıklar göremezsiniz. Bunlar ama bütün hastaları kapsıyor.
Biz iki kişi, iki kategoriye ayırmamız lazım pankreas kanseri. O yüzden pankreas kanseri eşittir ölüm demek yanlış. Çünkü bunun çeşitli grupları var. Birisi tabii ki metastatik hastalar. Yani ilk bulguda direkt ilk de, e, tanı konduğunda hastaların metastazları olması. O zaman bu bir lokal, yani yöresel hastalıktan çıkıyor, daha çok sistematik bir hastalık oluyor. Bunları gerçekten bir kür sağlamak ve bu hastalığı kurtarmak zor.
Hı hı.
O hastaları genelde kemotedaviyle yaşam kalitesini, yaşam süresini uzatmaya çalışıyoruz ve bunun da ama gittikçe, gittikçe eski zamanlarda belki bu bir, üç, altı, dokuz ay değil, bir anda bazı, bazı durumlarda insanlar kemotedavi iyi karşılıyorlarsa bile iki üç seneye kadar artırdığımız oluyor.
Hı hı.
Bunların da neye bağlı? Onkolojinin e, kullandığı e, kemotedavilerin ciddi bir şekilde gelişmesi ve gerçekten pankreas kanseri fokus olduğu için çok daha fazla e, hasta, hastalığa karşı e, dirençli normalde olan kanserin, yani kemotedavi dirençli olan kanseri bir şekilde daha iyi tedavi edebilmemiz.
Hı hı.
İkinci e, ve daha da çok önemli grup, metastaz olmamış olan pankreas kanser grupları. Bunların pankreas kanserinin her zaman ana sıkıntısı, pankreasın içinde olduğun zaman etrafında ciddi bizim bütün organımız için, çeşitli organlar için önemli olan damarlar. Birisi kanser, karaciğere bakan, bütün bağırsaklara bakan ve onlar için önemli damarlar. Bunların da herhangi bir tutumu olsaydı eskiden biz bir şekilde bu hastaların aslında ameliyat edemeyeceğini, sıkıntılı bir dönemde olacağını ve biz bunu sanki metastazlı hasta olmuş gibi aslında biz umudumuz olmuyordu. Bu hasta grubunda şimdi ciddi bir şekilde ön tedaviler, bu ön tedaviler kemotedavi olsun veyahut da kemotedavi artı ışın tedavi, radyo tedavi olsun, biz bir şekilde bunları e, ameliyat edebilecek ve bu hastalıktan ve bu tümörden kurtulacak hale gittikçe getirebiliyoruz.
Hı hı.
Ve bunlar şu an son on beş senede e, gelişmiş olan yenilikler ve bunlar bizi hepimizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü biz gerçekten eskiden kayıp düşündüğümüz hastaları bu ön tedavileri yapıp iyi bir radikal cerrahi uygulayıp gerçekten sanki hiçbir e, damar problemi olmamış olan hastalar gibi iyi bir şekilde ciddi sağ kalımını sağlayabiliyoruz.
Peki genelde cerrahi yöntemlerle mi yapılıyor tedavi? Onun dışında
Şimdi pankreas kanserinden kurtulmak için mutlaka tümör çıkması lazım.
Hı.
Yani o şey, o, o yüzden de yani cerrahi çok önemlidir. Ama biz her sefer yani biz bir kovboy şeklinde düşünerek yani ben bunu da çıkartırım diye ilerlersek hastaya her zaman iyilik yapmak yani yapmamış oluruz. Biz böyle bir dönemde Biz tümörü çıkartmaktan değil, tümörü çıkarttıktan sonra biz bunu patolojiye gönderiyoruz. Ve patolojide de sınırlarda bizim önemli olan şey orada hücrelerin olmaması gerekiyor. Ve bunu sağlayabilmek için de sırf tabii ki iyi bir cerrah olmak yani yeterli değil. Aynı zamanda ön tedavilerle o sınırdaki olan, o damarlara bitişkin olan alanları tüm e, damarlardan yani kanser olarak e, e, mesafeyi daha büyük yapıp aynı zamanda bunu iyi bir şekilde çıkartıp tekrar bu hastalığın o e, yöresel yerlerde tekrarlamamasını ve oradan da başka yerlere sıçramamasını önlememiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ana amacımız o.
Az önce pankreas kanseri çok sinsi bir hastalık dediniz. Bazen hiç belirti de vermeyebiliyor dediniz. Peki e, hastalar e, nasıl farkına varıp size geliyor ve siz tanıyı tam olarak nasıl koyuyorsunuz?
Genelde demin bahsettiğim ana e, semptomlar, ağrı, e, sarılık, e, bir anda oluşmuş olan e, şeker hastalıkları o nedenle geliyorlar. Veyahut da bazıları tesadüfen bambaşka bir nedenle hastalığa gidiyor, hastaneye gidiyorlar ve tesadüf olarak bunlar bulunuyorlar.
Evet, sonucu. Hı hı.
Ve dediğim gibi yüzde elli de bir şekilde sinsi ve herhangi bir şikayetsiz olmadan ortaya çıktığı için o zaman bu hastalıklar genellikle ileri evrelerde, metastatik bir durumlarda yakalamış oluyoruz.
Hı hı.
Yani o yüzden pankreas kanseri, şimdi diyelim ki bir kolon, rektum veyahut e, e, göğüs kanseri, meme kanserinde e, gibi bir durumu erken evrede yakalamak maalesef çok az, çok nadir. Ve zaten <clears throat> çünkü pankreas kanserini e, belirleyen yüzde yüz sırf onu gösteren markerlarımız da yok. Kanda da böyle bunu ölçersen tamam bu mutlaka pankreas kanseri diye öyle bir e, parametrelerimiz de yok. Yani o yüzden erken evrede yakalamak gerçekten zor.
Hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ya benim için önemli olan şey pankreas kanseri eşittir ölümdür değil. Yani öyle, öyle bir şey yok. Ee, önemli olan sizin gittiğiniz yerde ve tedavi görmek istediğiniz yerde bir merkeze gitmeniz. Çünkü pankreas kanserle e, savaş bir takım işidir. O yüzden sırf bir cerrah en önemli şey değildir. Aynı zamanda onkolojisi, radyasyon onkolojisi, gastroenterolog bundan ilgilenmesi gerekiyor. O yüzden siz tedavinizi orada böyle bu belli bir merkezlerde yaptırmak istemiyorsanız da bile en azından bir sefer onlara uğrayıp onların fikrini almanız bence gerçekten çok çok önemlidir.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, haberler nokta com'da bugünkü konuğumuz genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Güralp Onur Ceyhan'dı. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.